Gerçek şu ki siz bu peşin dünya hayatına çok düşkünsünüz. Onun için ahireti terk edip durursunuz. Yüzler vardır o gün pırıl pırıl, o güzel ve yüce Rablerine baka kalır ve nice suratlar vardır, o gün asılır, belini kıran darbeyi yediğini hisseder. Hayır, hayır. Ne zaman ki can boğaza gelir, işte o zaman can çekişenin yanındakiler, bunu iyileştiren, kurtaran yok mu der. Artık ayrılık vakti geldiğini kendisi de anlar. Bacağı bacağına dolaşır. Ölüm acısıyla kıvranır. O gün sevkiyat doğru Rabbinin divanına olur. Ne dini tasdik eder, ne namaz kılardı. Hep hakkı yalan sayıp ona sırtını dönerdi. Bir de yaptığından memnun olarak çalımlı çalımlı kendi taraftarlarının yanına varırdı. Yazık sana, yazık, yazık ki sana ne yazık.